Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi bir soralım bakalım. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili bir pişmanlık taşıyor mu? Pişmanlık duygusu var mı? Şu anki güncel duyguları ne? Sizi gerçekten seviyor mu? Kalpte ne durumdasınız? Sevgi var mı? Özlem var mı? Pişmanlık var mı? Genel olarak duyguları ne durumda bir ona bakacağım. Şu an bir öfke enerjisi var arkadaşlar. Sevgi var, yoğun bir sevgi var ama bu sevgi aynı zamanda e, tutkulu bir sevgi aslına bakarsanız. Yani size karşı duyguları burada hani yüksek, yüksek duyguları hissediyor. Ama şu anda da bir öfke durumu var. Çünkü bu öfke durumu da şundan kaynaklanıyor. Kendisi bir arada kalma durumu yaşamış, bir kararsızlık yaşamış sizinle ilgili. Ve bunun karşılığında da sizden aldığı tepkiden dolayı size kızıyor. Yani bu tamamıyla bir pişkinlik enerjisi arkadaşlar. Yani arada kalan kendisi, kararsız kalan kendisi, e, belki de sizi başka bir şeye, başka birine, başka bir duruma tercih eden kendisi. Ama sizin bu durumla ilgili yaş- yarattığınız aksiyon, verdiğiniz tepkiden kaynaklı olarak da öfkelenen yine kendisi olarak gözüküyor. Değil mi? Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diye sorasımız geliyor. Seninle benim aramda çok güçlü bir bağ var ve bu bağın kolay kolay kopabileceğini düşünmüyorum. Aşıklar kartı geldi kalpte. Of! Yan yana gelen kartlara bakar mısın? Aşıklar ve kupa ikilisi. Duyguları çok yoğun arkadaşlar ama bu öyle bir halt etmiş ki yani eline yüzüne <coughs> öyle bir bulaştırmış ki şu an aranızdaki durumu, bu size yarattığı bu güven problemini. Sadece bu işin içinden nasıl çıkacağını bilmiyor ve bu işin içinden nasıl çıkacağını bilmediği için de aslına bakarsanız böyle etekleri tutuşmuş gibi aslında bir e, agresiflik sergiliyor. Bu da sizi kaybetme korkusundan kaynaklanıyor. Çünkü bu kişi de arkadaşlar bakın duyguları çok güzel, çok yoğun ama nasıl davranacağını bilmiyor, nasıl hareket edeceğini bilmiyor, bu ayrılığı nasıl yöneteceğini bilmiyor, barışmaya nasıl şey yapacağını bilmiyor, yelteneceğini bilmiyor. Bu kişide çok net bir davranış bozukluğu var. Zaten ikinizin arasındaki problem sürekli olarak söyledikleriyle yaptıklarının aynı olmamasından kaynaklanıyor olarak gözüküyor. Yani size söylediğiyle e, yansıttığı, hissettirdiği aynı şey değil. Yani çok seviyorum, ölüyorum, bitiyorum diyebilir. Ama davranışlarına baktığınızda diyorsunuz ki yani seven insan bunu yapar mı?
Veya duygularından hiç bahsetmiyor olabilir ama sevdiğini hissettiriyor olabilir davranışlarıyla. Bu sefer de siz şey çelişkisine düşüyorsunuzdur hani ya işte bana hiç sevgisini hissettirmiyor, söylemiyor, belirtmiyor ama işte davranışlarına bakınca da sevmese de aslında şöyle davranmazdı gibi. Yani sürekli bu duygular ve söylemlerle alakalı birbirini tutmayan zıtlıklar var karşınızdaki kişide. Ama şu anda gerçekten de size karşı özlem duygusunun yoğun olduğu bir süreçten geçiyor. Bakın yan yana gelmek istiyor, karşılaşmak istiyor, sizinle görüşmek istiyor. Ee, ve planında, programında sizle baş başa geçireceği bir e, vakit var aslında bakarsanız istediği. Bununla ilgili bir organizasyon içerisine girmiş olabilir, kafasında bir plan kuruyor olabilir, bunu eyleme dökecek. Ki burada birçoğunuzun iki hafta içerisinde, iki haftalık bir döngü içerisinde yüz yüze gelme durumunuz var. Baş başa bir buluşma, vakit geçirme, gerek konuşmak için olabilir, gerek işte daha özel bir vakit geçirmek için daha uzun süreli bir e, yan yana gelme durumu olabilir. Ama bu kişinin artık özlem duygusu çok yoğunlaştığı için e, tamamıyla artık bunları geride bırakıp bir buluşma planlayarak sizle yüz yüze gelip e, hem aradaki problemleri çözmek istiyor hem de hasret gidermek istiyor diyebiliriz. Peki bu iki haftalık süreçte geldikten sonra geldiği noktada <clears throat> güvenmeli miyiz? Yani bir şeyler gerçekten tam anlamıyla düzelir mi? Yoksa yine aynı döngüleri mi yaşarız? Soralım. Bir hediye de geliyor bu arada. Bak yine kupa ikilisi geldi. Bu size bir hediye alacak. Yani bu elinde bir şeyle geliyor. Kader çarkı. Şimdi bu kartımız, seçim kartı bize yine geldi. Bu bize bu hikayede şu anki kartlarda şunu da anımsatabilir. Yani şunu da bize söyleyebilir. Anlatmaya çalışıyor olabilir. Siz eğer ona bir şart sunduysanız, bana geleceksen, benimle olacaksan, e, işte bir şeyden vazgeçeceksin, bir şeyi seçeceksin gibi. Yani ona bir seçim yaptırma şartı sunduysanız eğer, bu kart onunla alakalı da geliyor olabilir. Yani o e, ikilem arasında, iki durum arasında kalma kartı. Eğer öyle bir şey yaptıysanız burada seçimi sizden yana olarak tekrar bakın. Kupa ikilisi tekrar verdi burada. Ee, çok net bir şekilde istemediğiniz durum, onun hayatında istemediğiniz durum her neyse onu bırakarak geleceği gözüküyor. Yani siz ona belki de bir şart sundunuz. Benimle olmak istiyorsan şu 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 şartlarda olacaksın diye. Belki de şu an onunla ilgili o kararsızlığı yaşıyor veya o seçim evresinde olabilir ama burada net olarak bu seçimin sonucunda da sizi tercih ettiğini görüyoruz. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur. Videomu Etkileşim bırakanlara niyet ediyorum arkadaşlar. Biraz böyle alma verme dengemizi de koruyalım. Bunu sürekli dile getirmiyorum. Ee, ama lütfen sizden de rica ediyorum. Beğenin, yorum yapın, takip edin ki birbirimize karşılıklı olarak faydalı olalım. Sonuç kartı çekeyim dedim. Çaba. Sizinle ilgili bir çaba içerisine artık girecek. Diyor ki armut piş ağzıma düş, bu ilişki artık bitti. Benim bu kişiyi geri kazanmak için bir emek sarf etmem, bir çaba sarf etmem gerekiyor. <coughs> Bu videomu da kaydedin. İki hafta içerisinde dönenlerin hepsini bu yorumun altına bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Aldık, kabul ettik.